E, ben ayrı squad, ben ayrı squad açtım.
Karşısında sancağı.
Juliet.
Biz Bravo'da özümüzü
Juliet gelin Juliet.
level altı olsun.
Hangisi gelelim <laughs> karar verirseniz.
Tamam hadi Bravo'ya gidelim. Bravo.
Bölünün, bölünün.
Durumu kabul ettin mi?
<laughs>
İste atmış olman lazım.
Abi bravo olmuş ama.
Ha, şimdi geldi hocam Yarbay.
Bravo dolu.
Kabul ettim.
Hocam bravo dolu. Yeni bir squad açmak lazım.
Bravo da olur ya, bir kişi daha şey var. Sen karşıdasın büyük ihtimal.
Aa o dolu olabilir. Doğru.
Ali sen gelmesen de olur.
Hmm.
Evet. Başka kim vardı?
Sigara içip geleceğim ben.
Sen zaten başka ne biliyorsun?
Hocam o kim piyadeye roket atan? Yarbay sensin değil mi?
Dayıcı yapamıyorsunuz ya.
Efendim?
Adamlar dibimize kadar gelmiş ya. Hayda.
Ercan abi, abi dinle.
Abi dinleyin ona göre.
Gerek tecrübelerine dayanarak,
Ben ben kend, ben Lima Squad'ı açtım.
Gel.
gerek tecrübe
Bizimkiler gelsin. Fatih bize gel.
canım abi.
Of adam hariç biri.
Hocam şimdi çok kötü oynuyor, haberiniz olsun.
Kim kötü oynuyor?